Şuraya basıyorsun.
Tamam, ben biliyorum anne, biliyorum. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşk testi yapacağız. Yani siz yazacaksınız bana arkadaşlar. Ben de yapacağım. Tamam, görüşürüz. Ben de yapacağım, tamam mı? Ben açacağım arkadaşlar, tamam mı? Evet, gördüğünüz, duyduğunuz gibi yapıyoruz. İlk öncelikle ben ismimi giriyorum. Bir dakika, yanlış oldu. Ne oluyor İli? Oğlum bu ne? <clears throat> Neyse, yapıyoruz. Tam büyütüyoruz. Nisanur yazdık mı? İkinci ismi de ya Nur. Evet. Ölç bakalım. Nisanur ile. Bulmak üzereyim. Buluyormuş arkadaşlar. Tamamdır, buldum. 80 açmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birkaç tane farklı yönünüz var ama birbirinize göresiniz. Şimdi arkadaşlar başka bir isim deniyoruz. Neyse arkadaşlar. Yeniden dene. Şimdi başka bir isim yazıyoruz. Buraya Ayşe yazıyoruz ve Kenan yazıyoruz. Bakalım bunlar kim bilmiyorum valla. Artık tahmin edin. Ölç. Ayşe ile Kenan öyle mi? Evet, ölç. Ayşe ile Kenan öyle mi? Dur bakalım. Biraz zorlandım açıkçası. <laughs> Zorlanmış. Tamamdır, bulmuş. 80, oha, 80 diyor bu kız ya. Oğlum ya. Niye 80? Arkadaşlar bu aynı şeyleri demiyor ama şimdi. Ben bana bakalım ne kadar. Menü. Neymiş menü, neymiş? No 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 no. Lütfen güzel çıksın. Düşünüyorum. <laughs> Saçma bir isim. Hazırsan söylüyorum. Böyle 55. Arkadaşlar burada izlemeyin isterseniz çünkü yorucu oluyor.
Yani belki bir ışık var. Olmadı arkadaşlar. Bakalım. Bunlar kim şimdi? Annemin ismiyle deniyorum. Annemin ismi Ayşe. Tamamdır. Ayşe ile Kenan. Ya yine aynı şey diyecek. 80 diyecek. Açıkçası biraz zorlandım diyecek. Bulmak üzereyim. Tamamdır, buldum. 80 diyecek. 65 dedi lan. Zaten annemi çok seviyor, fazla demiyor babama. O yüzden yani. Ayrı yatıyor. Ay, ayrı da yatmıyorlar. Ama bakalım. İkiniz de seviyorsunuz da birbirinizi mi bilemedim. Bilememiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yazmayı unutmayın. Bir isim örnek daha deniyorum size. Bir örnek daha. Şimdi burayı da Ayşe Nur ve arkadaşlar Ayşe Nur ve Ayşegül Gül Ölç. Ayşe ile Ayşegül öyle mi? Ölç. Böyle arkadaşlar. Bekle biraz. Diyorum. Tamamdır. 85 arkadaşlar. Bildiğinize göre yaratılmışsınız. Bana ne? Bir de Ayşe Nur'dan Nisanur deniyorum. Yeniden dene. Nisanur. Nisanur mu? Nisanur ve Ayşe Nur. Ölç. Nisanur ile Ayşenur öyle mi? <laughs> Öyle. Bekliyorum. Lütfen güzel yüz çıksın ya. Düşünüyorum ben. Düşün. Tamamdır, buldum. 85 mi? Bir şey bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Ayşegül deniyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Beni Ayşegül'ü sevmiyorum aslında. İnşallah çıkmaz. Arkadaşlar ses gelse bir şey olur mu ya? Ben bir film izliyorum da dur bakalım. İnsanlar demiyorum, sana demiyorum. Ben izlemek istiyorum da. Reklamına. Evet, çıktı reklamlar. 85 mi? Şimdi buraya bir isim sallayacağım arkadaşlar. Ayşegül değil. Böyle bir isim salladım. Ölç. Öyle mi? Dur bakalım. Sizin sıfır çıkacak.
Ha. Buldum şükür. 50. Biraz zorlama lazım insan olarak. Şimdi melek yapalım. <coughs> Melek ve şeytan yapalım. Bu son olsun. Melek. Şeytan. Üç. Bu acaba ne olur? Ne kadar aşıklar birbirlerine şeytanla melek. Bulmak üzereyim. Hazırsan söylüyorum. 70. 70 <laughs> mi? Birkaç tane farklı yönünüz var ama birbirinize göresiniz. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada yazarsanız yapıyorum. Hiç kimseyi kırmıyorum. Ve yorumunuza kalp bırakıyorum. Herkes kalp yazarsa bir de yapıyorum. Hem isminizi yazın hem de kalp koyun. Hadi görüşürüz. Beğeniyorum yorumlarınızı.